Ama terbiyesiz terbiyesizliğini bırakmaz. İşte çıkmış bir tanesi Kızılay nerede diyor. Ne çadırını ne yemeğini görmedik diyor. Ve ahlaksız ve namussuz ve adi, günde yaklaşık iki buçuk milyon insana bu Kızılay yemeğini ulaştırıyor. Böyle vicdansızlık olur mu? Yani bir ülkede kendi kurum ve kuruluşuna bu denli ahlaksızca yaklaşmak yenilir.
Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla başlıyoruz. Ee, kimin ahlaksız, kimin namussuz, kimin adi olduğu çok net ortada. Yani belgeleriyle ortada, yapılanlarla ortada. Ee, A K P ve M H P iktidarının talepleriyle ortada, topluma küfür etmesiyle ortada. Bugün e, bunu konuşacağız. Özellikle Murat Ağırel'in e, muhteşem haberinden sonra yani gazeteciler bir kere daha gerçekleri gösterdiği gün yüzüne çıkıyor. E, korkunç bir şebekeyle karşı karşıya olduğumuzu konuşacağız. E, daha ne kadar kötü olacaklarını tahmin bile etmek zor. Seçimi de buralardan okumak gerekiyor. Zira bugün eylemler var. E, zira bugün e, ve dün statlarda istifa sloganları var. Bugün alanlarda gözaltına alınanlar var. E, bunlar üzerinden konuşacağız. Bir çareleri kalmadı. Bu çaresizlikte yeni bir e, oyunla karşı karşıya olmamak en büyük temennimiz. Şimdi ne konuşacağız bu akşam? Adını doğru koyalım. Ee, Kızılay'ın vatana ihanetini konuşacağız. Kurdukları bu sistemde vatan e, nasıl ihanete uğrarmış, nasıl ihanet altında kalırmış sistem açısından bunu konuşacağız. Dün bir fotoğraf paylaşmıştık, bir halay fotoğrafıydı. Nurdağı'nda üç yüz kişiyi öldürmüşlerdi. Belediye başkanları vardı, Şamil Tayyar gibi eski milletvekilleri vardı ve bir çetenin yerelde uzantılarını görüyorduk. E, vekiller vardı. Fakat şimdi Erdoğan'ın adi, ahlaksız, namussuz sözlerine bakınca bir şey daha görüyoruz biz. Aslında o fotoğrafta olmayan bir şey daha görüyoruz. Bu e, halayın, bu e, halay başlarının davulcusunun kim olduğunu görüyoruz. Erdoğan neden Kızılay'ı koruma altına alıyor? Erdoğan neden bu ifadeleri söylüyor? Aslında bunların hepsini bu akşam tek tek üstüne basa basa anlatacağız. Evet, yayına başlamadan o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum elbette. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz.
Özellikle e, abone sayısının iki yüz bin olması için e, büyük çaba sarf ediyoruz. E, eğer iki yüz bin olursa daha çok kitleye, daha çok kişiye ulaşacağız. Bu yüzden de abone olmanızı e, tavsiye ediyorum. E, daha doğrusu abone olmanızı şiddetle istiyorum. Evet, başlayalım. Cumhuriyet Gazetesi muhabiri Murat Ağırel'in haberiyle, aslında dünyanın her yerinde pek çok hükümet düşürebilecek haberiyle Kızılay'ın e, Haluk Levent'in derneği Ahbap'a kırk altı milyon değerinde çadır sattığı ortaya çıktı. Ahbap'ın kurucusu Haluk Levent, Kızılay Çadır ve Tekstil Anonim Şirketi'nden iki bin elli adet çadır aldığını doğruladı. E, bu ahlaksızlığı Kızılay Başkanı Kerem Kınık da Ahbap ile Kızılay arasındaki bu alışveriş ahlaklıdır diyerek normalmiş gibi savundu. Yani artık şu gerçeği biliyoruz ki bizim paralarımızla, yurttaşın paralarıyla bir yardım kuruluşunun, devlete bağlı e, yılların yardım kuruluşunun depolarında e, çadırları beklettiği ama halka vermediğini biliyoruz. Bugün itibariyle ne yazık ki özellikle yerelde muhtarlar, işte e, halk, hala mağdur durumda olanlar çadır diye bağırıyorlar. Ayıptır, yazıktır ve e, belki de sizin anlayamadığınız bir dille, o çok e, kullandığınız ifade ama asla anlayamadığınız ifadeyle günahtır. Müteahhitler, belediye başkanları, A K P ve M H P'li bürokratlar, vekiller aracılığıyla e, fay hatlarına çürük binalar yaptılar. Deprem anında yurttaşımız o enkazlar altında kaldı. Devlet kurumları yardıma koşmadı. Enkazdan canlı çıkanlara ise Kızılay depolarında beklettiği çadırları vermedi. Ee, bunları bekletti bekletebildiği kadar ve anladığımız kadarıyla pazarlık sattı. Devlete bağlı bir yardım kuruluşunun felaket anında suyu üç katına satan haysiyetsiz esnaftan farkının kalmadığını anladık. Ee, bunu aklımızla, bunu vicdanımızla değerlendirmemiz mümkün değil. Şimdi anlatalım. Kızılay'ın rezilliklerini e, sıra sıra e, dizerek anlatalım. Elbette e, Murat Ağırel'in bugünkü değerli haberinden de hiç uzaklaşmadan. iki bin on altıda Kızılay'ın başkanlığına Kerem Kınık seçildi biliyorsunuz. Üç oğlundan biri Muhammed Furkan Kınık'ı genç Kızılay'ın başkan yardımcısı yaptı. Yani burada aslında liyakatın kalmadığını, işte çifter çifter aile maaşları alındığını filan görüyorsunuz. Fakat bu iş münferit olarak kalmıyor. Şimdi sistemi anlatacağım size. Cumhurbaşkanı, A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisini fesheden son başbakanı olan Binali Yıldırım'ı e, kamusal görevi bitse de yanından hiç ayırmadı. Bugüne kadar hiç ayırmadı. İşte Kızılay'la ilgili kilit noktalardan birisi tam da bu.
Ee, Binali Yıldırım, Kerem Kınık'ın akrabası. Kerem Kınık'ın bu göreve gelmesi e, Binali Yıldırım sayesinde oldu. Hem kulis yaptı hem Binali Yıldırım'ın Kerem Kınık'ı bu görevde istemesi yeterli oldu. Çünkü Kerem Kınık bu görev için en kullanışlı kişiydi. Çünkü buralarda bir servet vardı ve Kerem Kınık bu serveti kimler üzerinden yönetebilir bu çok iyi biliniyordu. Binali Yıldırım'ın bu jesti karşısında hepimizin bildiği şeyler oldu. Kardeşi, Binali Yıldırım'ın kardeşi İlhami Yıldırım'ı Kızılay'da yönetim kuruluna aldı. Kızı Büşra Bahar Köylübay'ı başkan vekili yaptı. Kardeşi Eyüp Yıldırım'ın oğlu Ertuğrul Yıldırım yönetim kurulu üyesi yapıldı. Oğlu Bülent Yıldırım'ın eşi Seda Yıldırım da yine yönetim kurulu üyesi olarak Kızılay'a girdi. Şimdi artık Kızılay'ın bu aşamalardan sonra gizli bile değil, A K P içi, iktidarının içini boşalttığı kurumlar, kurdukları yan işletmelerle e, parayı iletilmesi gereken yere ilettiği ortada olan bir kurumdan söz ediyoruz. Şimdi bunlara kurum e, iştirakları deniyor ve bu kurum iştiraklarını biz belediyelerde de gördük. A K P'nin laçkalaştırdığı kurumlarında da gördük. E, aslına bakarsanız Kızılay Aksultan'ın kasadı, kasasıdır. Bunu nereden görüyoruz? Bunu oğlu Bilal Erdoğan'a akan paralardan görüyoruz ve çok somut örneklerle görüyoruz bunu. Başkent Kızılay e, üzerinden Ensar'a sekiz milyon dolar para aktarmıştı biliyorsunuz. Tepkilerin üzerine daha komik bir şey olmuştu. Ensar Vakfı Genel Müdürü Hüseyin Kader Kızılay'dan gelen paranın Amerika Birleşik Devletleri'ne aktar, aktardığını söylemişti, aktarıldığını söylemişti. Para Bilal Erdoğan'ın vakıflarından işte Amerika'daki Türk Vakfı'na bağışlanmıştı. Bu parayla da Manhattan'da on iki katlı bir bina yapılmıştı. Yani şunu net olarak görüyoruz ki aslında Kızılay'dan gelen para bir ailenin cebine giriyor. Aksultan'ın sadece Kızılay değil pek çok alandaki aracısı yanından ayırmadığı Binali Yıldırım'dır. Bakın bir kere daha söylüyorum. Sadece Kızılay'da değil pek çok kurumda yanından çok uzun zamandır ayırmadığı aracısı Binali Yıldırım'dır. Binali Yıldırım İstanbul Deniz Otobüsleri işletmelerinden beri, Ulaştırma Bakanlığı döneminden beri yolsuzluk iddialarının, hırsızlık iddialarının, rüşvet iddialarının, ihale iddialarının tam ortasında olmuştur.
Ee, Sedat Peker ne anlatmıştı? Anımsayalım. Oğlu Erkam Yıldırım yeni bir pudra şekeri rotasını kurmak için Venezuela'ya gitmişti. Bu iddialar yalanlanamamıştı. İzmir Ali Ağa Tersanesi'nde gemilerin altına kaynak yapılarak pudra şekeri saklanıyordu. Yıldırım ailesi Ali Ağa Tersanesi'nde Venezuela ile taşımacılık yapan Şimşek ailesinin de aile dostuydu. Yani buralarda yalanlanamayan, buralarda ortada böyle çok somut olan bilgiler vardı. Erdoğan'ın, şimdi gelelim esas meseleye, aracılar üzerinden en tepeye. Erdoğan'ın neden bu iddialar karşısında Binali Yıldırım'dan hiç ödün vermediği, onu şemsiyesi altında tutmaktan bir türlü vazgeçmediği çok açıktır. Çok nettir. Ee, yani yıllardır bu işin gizli saklı bir tarafı kalmamıştır artık. Binali Yıldırım sadece bu işlerin içerisinde olmadı. Yani işte pudra şekeri ticareti, Kızılay aracılığı gibi işlerin içerisinde olmadı. Defalarca anlattık, yıllarca anlattık. İzmir FETÖ borsasında da pek çok iddianın gündemindeydi. FETÖ borsasından e, bu kanlı paralardan kimler nemalandı sorusu da Binali Yıldırım'ın en tepeye ulaşan aracılığı konusuyla ilgili değerlendirmelidir. Ve e, aslında bu değerlendirmenin sonucu da çok somuttur. Sorular bile kalmamıştır artık ortada. Sistemin e, yolsuzluğu yerelden başlıyor. Bürokratlar eliyle bakanlara uzanıyor. Buradan kritik aracılar, yani Binali Yıldırım gibi e, aracılarla en tepeye ulaşıyor ve bu sistemde herkes yolunu buluyor. Olan kim oluyor? Olan soğukta kalan, enkazda ölen yurttaş oluyor. Ve bunun hesabında kimse soramıyor. Kimseden soramıyor. Çünkü sistem bu. Çünkü kurdukları bu çakal, bu haysiyetsiz, bu sadece kendi oğullarına, kendi kızlarına, kendi yakın çevrelerine para kazandıran ama sadece para olarak da değer kazanmayan, kanlı para kazandıran sistem bu nedenle e, hani bir kişi istifa etsin diyerek engellenmesi mümkün olmayan bir sistem. Kızılay sadece yurttaşın vergileriyle e, toplanan e, çadırları depremzedeye geri mi sattı? Hayır. Kanlarımız da Kızılay tarafından satıldı. Bakın yine o klasik sistemde aileler üzerinden yapıldı bu. Yerli insan kanı plazmasının ilaç üretimi projesinde Sağlık Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu ve Kızılay'la bir anlaşmaya gitmişti. Protokol imzalamıştı. Kan toplama ve ilaç üretimine uygun plazma elde edilmek isteniyordu ve bu görev de Kızılay'a verilmişti. Peki Kızılay ne yaptı? Kızılay şunu yaptı. Kızılay bu iş için bir e, tesisi ve e, deneyimi olmamasına rağmen iki bin on sekiz yılında Ethem Sancak'ın yeğeni Murat Sancak'ı görevlendirdi.
Maxisels ilaç üzerinden yaptı bunu. Maxisels ilaçla anlaştı ve buradan bu iş çevrilecekti. Ama daha bitmedi. E, iki bin yirmide Erdoğan bu iş için önemli bir atılımda bulundu. O da şuydu: Erdoğan'ın kararıyla Murat Sancak'ın şirketine İstanbul Silivri'de yüz yetmiş iki bin metrekare büyüklüğünde bir arsa verildi ve dendi ki plazmadan yerli üretim e, üretmek için, yerli üretim yapmak için işte bu tesiste çalışmalara başlayabilirsiniz. Hibe edildi bu arazi. Ama e, Sancak ailesi e, bu işleri son dönemlerde beceremedi. O beceriksizliği sonucunda da başına bir iş açıldı. Onu da anlatacağız. E, Maxilias şirketi Almanya'daki Biotest A G şirketiyle e, anlaşma yaptı. Yani bir aracı daha girdi. Almanya'daki bir firma girdi. E, anlaşma imzalandı. Fakat e, Sancak ailesi Türkiye'de bir türlü faaliyete başlamamıştı. Bu nedenle e, iş Erdoğan tarafından öfkeyle kendilerinden alındı. Tıpkı B M C'nin bir türlü istenen performansı gösterememesi gibi e, bu ilaç şirketinde de kanlarımız üzerinden Murat Sancak'a onca taahhüt verilmesine rağmen bu iş e, işlevsel hale gelmedi ve Erdoğan sinirlenip e, bir kere daha görevden aldı. E, şimdi Sancak ailesinin tasfiye sürecini ve kendilerini Doğu Perinçek ile korumaya almaya çalışmalarının e, neticelerini de buralarda anlamamız, buralarda görmemiz gerekiyor. Hatırlatmak lazım. Şimdi Sancak ailesiyle ilgili hatırlatma yapmak lazım. Yine Sedat Peker üzerinden yapmak lazım bu hatırlatmayı. Çünkü buraları bizi çok önemli yerlere e, götürecek. E, Suriye'de silah ve her türlü ticaret için neydi? Önce Cumhurbaşkanı'ndan onay almak gerekiyordu. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Sorumlusu Metin Kırat diye gitmek gerekiyordu. İşte Cumhurbaşkanı. Yani burada Sedat Peker Cumhurbaşkanı'na ne zaman gelecek sorusunda cevabı vardı. Sonra ne oluyordu? Sonra Sancak ve Öztürk ailelerine gidiliyordu. Yani Erdoğan'ın açıkçası kontakları hep belliydi. En sonunda da El-Kaide sınır görevlisinde iş bitiyordu. Şimdi burada bir cihadizm aparatında kullanıldılar. Dönelim. Ee, Kızılay sadece artık e, açık hale gelmiş bir kasa değil. Emin olun buna. Aynı zamanda Erdoğan'ın cihadistlerle bağlantısını diri tutan aracı kurumlardan birisidir. Yani yurttaşın parasıyla sadece ailenin, yurttaşın parası sadece ailenin kasasına girmiyor.
Başka bir şey daha oluyor. Kızılay ve afad gibi kurumlar aynı zamanda Erdoğan'ın siyasi amaçlarını ve müstakbel güvenliğini de sağlamaya yarıyorlar. Nerede görüyoruz bunu? Ee, İdlib sadece Türk ordusu ile Kuvayi Milliye denerek e, ortaklık yapan e, çeşitli radikal çeteleri ağırlamadı. Çeşitli radikal grupların bulunduğu bir yer değildi burası. El-Kaide de buradaydı. El-Kaide'nin çok önemli bir parçası buradaydı. Adlarını değiştirmişlerdi. Hani bizi uyutacaklar, dünya kamuoyunu uyutacaklar. H T Ş demişlerdi kendilerine. El-Nusra ya da El-Kaide demek yerine. Yani Heyetül Tahrir Şam ismini vermişlerdi. E, o El-Kaide ismini e, gölgeleyebilmek için. Şimdi bu bölge tamamen radikal İslamcı bir hat. Yani e, çok sert grupların bulunduğu, e, radikallerin cirit attığı bir e, yaşam alanı. Şunu söyleyebiliriz aslında, Hatay üzerinden, yaralı Hatay üzerinden bunu ifade edebiliriz. Hatay'ın yanı başında e, küçük bir El-Kaide devleti var yıllardan beri. Şimdi bakın, Hatay'a yardım götürmüyor Kızılay. Ama çok kısa süre önce bu El-Kaide bölgelerine çok büyük iyilikler, çok büyük yardımlar yapmış. Ne yapmış mesela? Kızılay'ın sayfasından anlıyoruz biz bunu. Yani biz söylemiyoruz, açık kaynaklardan ve Kızılay üzerinden e, bunları aktarıyoruz. bin üç yüz biriket ev ihtiyaç sahiplerine verilmiş. Türkiye'de e, deprem bölgelerine, felaket bölgelerine çadır yardımı yapamayan Kızılay bin üç yüz biriket evi İdlib'deki cihatçılara vermiş. dört yüz metrekarelik sağlık ocağı açılışı gerçekleştirmiş. Ve bu yerleşkenin içine siyasal İslam'ın ruhuna uygun olarak bir caminin e, temelini atmış ve çocuk oyun parkları da kurmuş. elli altı bin tır insani yardım malzemesi göndermiş. İki sene önceden söz ediyorum. Bugün Hatay'a yardım yapmayan, bugün Adıyaman'a yardım yapmayan, bugün Maraş'a yardım yapmayan, insanları çadır diye inim inim inleten Kızılay'dan söz ediyorum. elli altı bin tır insani yardım malzemesini İdlib'deki cihatçılara göndermiş. Yaklaşık yüz yirmi sekiz bin çadır ve barınma malzemesi göndermiş. Yaklaşık yedi yüz yirmi milyon adet e, gıda yardımı göndermiş. otuz milyon adet hijyen malzemesi, iki buçuk milyon kırtasiye malzemesi, altmış beş milyon giyim ve battaniye dağıtmış. Her gün yaklaşık yirmi beş bin ekmek çıkarmış.
E biz şimdi görüyoruz ki kimin aparatının adi, şerefsiz, haysiyetsiz olduğunu. Bizim yurttaşımız cihatçıdan öte mi? Bizim yurttaşımız cihatçı kadar değeri yok mu? Bizim yurttaşımızın El-Kaide, İdlib'deki El-Kaide kadar kıymeti harbiyesi yok mu? Ama bunlar sizin esas oğullarınız. Kızılay'dan yardım beklemek boşuna. Açık söyleyeyim. Çünkü onların yurttaşları küçük El-Kaide devletinde. Erdoğan'ın esas çocuklarına destek asli vazifeleri. Şimdi gelelim Kerem Kınık gibi kullanışlı çakalların bu e, İslam kisveleri altında, bu yardım kisveleri altında e, radikal İslamcılara yardımları altında aslında normal hayatta neler yaptıklarını. Radikal çeteleri korumak için Cilvegözü sınır kapısı kapanırsa diyor e, Kerem Kınık, altı ay önce söylüyor bunu. İdlib'in nefes borusu kesilir diyor. Ama şimdi e, Kınık nefes borusundan söz ederken Kınık'ın nefes borusunu kesmek isteyen çok kişinin ortada dolandığından da biz söz edelim. E, deprem bölgesinde bile yurttaşın arasında normal bir biçimde gezemiyor Kerem Kınık. E, korumalarından bir dakika bile ayrılamıyor. E, bunun nedeni işte bu saydığımız az önce İdlib'e götürülen yardımların P K K gibi örgütler tarafından tepki çekmesi ve Kerem Kınık'ın tehdit altında olması değil. Böyle açıklanmıştı. Ama bunun gerçeği bu değil. Kerem Kınık'ın bu korumalarla gezmesinin anlamı bu değil. Gerçek neden ne peki? Ee, çok önemli kaynaklardan gelen iddialar var. Bu iddialara göre Kerem Kınık'ın evli bir kadına tasallut etmesi ve istismarda bulunması tüm bu korumalara yol açan faktör. İleri sürülenlere göre evli kadının yakın çevresi Kerem Kınık'tan bunun intikamını almak için fırsat kolluyorlar. Kızılay Başkanı'ndan söz ediyoruz. Güçlü iddialardan söz ediyoruz. E, bu gerçek tüm siyasi çevrelerde biliniyor. Ancak kullanışlılık esas meseledir ve kullanışlılık esas mesele olunca bu kadarcık kusur kadı kızında bile olur. Son olarak Haluk Levent'le bitirmek istiyorum. Ee, sadece iki kısa ve net e, ifade kullanacağım Haluk Levent için. Haluk Levent ne yapsın? Haluk Levent'in yapabileceği şey bu kadar. Yani insanlar canavliyle soğuktan donarlarken her yerden çadır alınabilir. Fakat bir öneri elbette Haluk Levent'e, e, bu çevrelerin, bu iktidar sahiplerinin ne kadar acımasız, ne kadar kötü kalpli, ne kadar e, savaşın yanında ne kadar insana acımayan bir sistemde evrildiklerinde herkesin e, görmesi gerekiyor. Haluk Levent'e de önerilerimden biri budur. Teşekkür ediyorum.